Merhaba arkadaşlar, Bilgi Biyosu kanalına hoş geldiniz. Bugün, hepimizin bildiğini sandığı ama aslında kocaman birer yanılgıdan ibaret olan bilgilere, yani mitlere göz atacağız. Günlük hayatta sıklıkla karşılaştığımız bu efsaneleri mercek altına alıp gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısınız? Beynimizin sadece yüzde onunu kullandığımızı duymuş muydunuz? Peki ya tuzlu suyun daha çabuk kaynadığını ya da develerin hörgüçlerinde su depoladığını? Kulağa mantıklı gelse de bunların hepsi birer efsaneden ibaret. Bu videoda bu ve benzeri birçok mitin aslında neden doğru olmadığını bilimsel açıklamalarla ele alacağız. Hazırsanız, doğru bildiğimizi sandığımız yanlışları birlikte keşfetmeye başlayalım. Unutmayın, bilgi güçtür. İnsan beyni sadece yüzde on kapasiteyle çalışır. Geri kalan yüzde doksanını kullanmayı başarırsak, süper zekalar haline geliriz cümlesini mutlaka duymuşsunuzdur. Filmlere, dizilere konu olan bu iddia son derece yaygın olmasına rağmen tamamen yanlış. Beyin taramaları, beynimizin her zaman aktif olduğunu gösteriyor. Uyurken bile beynimiz hayati fonksiyonları yerine getiriyor. Beynimizin tamamını kullanıyoruz ve her geçen gün yeni şeyler öğreniyoruz. Yüksek binaların tepesinde gördüğümüz o sivri metal çubuklar, yani paratonerler, yıldırımı çekmek için mi oradalar? Aslında hayır. Paratonerler yıldırımı çekmez, sadece ona güvenli bir yol sunar. Yıldırım, fırtına bulutları ile yer arasında oluşan elektriksel boşalmadır. Paratonerler ise, sivri yapıları sayesinde havadaki elektrik yükünü toplayarak binanın tepesinde bir nevi yıldırım için cazip bir hedef oluşturur. Ancak amaç yıldırımı binaya çekmek değil, tam tersine onu binadan uzak tutmaktır. Paratonerler, topladıkları elektrik yükünü binanın dış yüzeyine bağlı bir kablo aracılığıyla toprağa iletirler. Böylece yıldırım düşmesi durumunda elektrik akımı binaya zarar vermeden toprağa akar. Bukalemunlar denince akla hemen renk değiştirme özellikleri gelir. Çoğu insan bukalemunların kamuflaj yapmak, yani çevrelerine uyum sağlayarak düşmanlarından saklanmak için renk değiştirdiğini düşünür. Ancak gerçek çok daha ilginç. Bukalemunların renk değiştirmelerinin temel sebebi, iletişim kurmak ve duygularını ifade etmektir. Tıpkı bizim kızardığımızda veya solduğumuzda yüzümüzün renk değiştirmesi gibi, bukalemunlar da korktuklarında, öfkelendiklerinde veya heyecanlandıklarında farklı renkler alırlar. Peki bukalemunlar nasıl renk değiştirir? Derilerinin altında kromatofor adı verilen özel pigment hücreleri bulunur. Bu hücreler, beyinden gelen sinyallerle uyarıldıklarında farklı renklerdeki pigmentleri yayarlar ve bu da bukalemunun renk değiştirmesine neden olur.
Deve hörgüçlerinde ne saklı? Develer çölde haftalarca susuz yaşayabilirler. Peki bunu nasıl başarırlar? Çocukluğumuzdan beri duyduğumuz bir efsane, develerin hörgüçlerinde su depoladıklarını söyler. Ancak bu doğru değil. Develerin hörgüçlerinde su değil, yağ bulunur. Bu yağ depoları, develerin çölün zorlu koşullarında hayatta kalabilmeleri için hayati bir enerji kaynağıdır. Yağ, sudan daha uzun süre enerji sağlar ve develer ihtiyaç duyduklarında bu yağı metabolize ederek hem enerji hem de su elde ederler. Peki develer suyu nasıl depolar? Develer suyu kanlarında ve vücut dokularında depolarlar. Ayrıca develerin böbrekleri suyu çok etkili bir şekilde geri emerek idrarlarını yoğunlaştırır ve su kaybını en aza indirir. Tuzlu su daha çabuk kaynar mı? Yemek yaparken suya tuz eklemenin kaynama süresini kısalttığına dair yaygın bir inanış vardır. Ancak bu bilimsel olarak doğru değil. Tuzlu suyun kaynama noktası saf sudan daha yüksektir. Saf su deniz seviyesinde yüz derecede kaynarken, tuzlu suyun kaynama noktası daha yüksektir. Yani, tuzlu suyun kaynaması için daha fazla ısı enerjisine ihtiyaç vardır. Ayılar ve kış uykusu gerçeği. Ayılar, kış aylarında derin bir uykuya yatarlar ve aylarca uyanmazlar, değil mi? Bu kısmen doğru olsa da, aslında kış uykusu sandığımız kadar basit bir süreç değil. Ayılar kış uykusuna yattıklarında metabolizmaları yavaşlar, kalp atışları ve vücut ısıları düşer. Ancak bu, tamamen bilinçsiz oldukları anlamına gelmez. Ayılar kış uykusu sırasında ara sıra uyanabilir, hatta yuvalarını değiştirebilirler. Kış uykusu, ayılar için bir nevi enerji tasarrufu modudur. Kışın yiyecek bulmanın zor olduğu dönemlerde, ayılar vücutlarındaki yağ rezervlerini kullanarak hayatta kalırlar. Kış uykusu, bu rezervleri korumalarına ve baharın gelmesini beklemelerine yardımcı olur. Ve işte böyle, doğru bildiğimiz yanlışlardan sadece birkaçı. Umarım bu video, dünyaya farklı bir perspektiften bakmanıza ve bilginin gücünü sorgulamanıza yardımcı olmuştur. Eğer bu video ilginizi çektiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin de bildiğiniz başka mitler varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Belki bir sonraki videomuzda onlara da yer veririz. Kendinize iyi bakın.